Eskişehir Teknik Üniversitesi, ESTÜ, Solar Team ekibi, yüzde doksan beş oranında yerli olarak geliştirdikleri elektrikli araçları Asena ile yirmi dört Ağustos'ta Teknofest kapsamında düzenlenecek Uluslararası Efficiency Challenge yarışında birinciliği hedefliyor. iki bin altı yılında kurulan otuz kişilik ESTÜ Solar Team, çevre dostu ve sürdürülebilir enerjiyle çalışan araçlar üreterek bugüne kadar birçok yurt içi ve yurt dışı yarışmaya katıldı. iki bin on beşte Avustralya'da düzenlenen World Solar Challenge'de üç bin yirmi iki kilometrelik parkuru tamamlayarak ilk ve tek Türk takımı unvanını kazanan ekip, iki bin yirmi üç Teknofest'te Phantom aracıyla ikinci olmuştu. Bu yıl yerli üretim oranı yüzde doksan beşe ulaşan Asena'da motor kontrol devrelerinin verimliliği yüzde doksan yedi, motorun verimliliği ise yüzde doksan bir virgül beş seviyesinde. Elektrik birim lideri Yunus Emre Ünlü, aracın neredeyse tüm parçalarının yerli olduğunu ve motor sürücüsünün yerli olmasının ekibe avantaj sağladığını belirtti. Takımın kinematik ekip lideri Alper Yıldız ise aracın aerodinamik tasarımını geliştirerek manevra kabiliyetini artırdıklarını, kabuk, şase ve yolcu koltuğu gibi parçaları kompozit malzemelerle ürettiklerini ve geçen yılki iki yüz seksen kilogramlık aracın ağırlığını yüz seksen kilograma düşürdüklerini söyledi. Yıldız, bu yıl Uluslararası Efficiency Challenge'da birincilik hedeflediklerini, önümüzdeki yıl ise yeni bir güneş enerjili araç projesi ile yurt dışındaki yarışlara katılmayı planladıklarını ifade etti. Asena'nın üretim sürecinin bir yıldır sürdüğünü vurgulayan Yıldız, sürecin zorluklarına rağmen tüm üretimlerin ekip tarafından yapıldığını ve ekip ruhunun ön planda tutulduğunu sözlerine ekledi.